Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı sayı problemleri konusunun üçüncü testindeyiz. Bugün iki yüz yetmiş sekiz ve iki yüz yetmiş dokuzuncu sayfaları çözeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakıyoruz. Bir manavda seksen gramlık elmalardan on iki, yüz otuz gramlık elmalardan da sekiz tane alan bir kişi toplamda kaç kilogram elma almıştır diye soruyor. Şimdi seksen gramlıklardan on iki tane alırsa burası ne yapacak? dokuz yüz altmış gram yapacak. Sonra yüz otuz gramlık olanlardan da sekiz tane alırsa sekiz çarpı yüz otuz dedim. Burası da kaç gelecektir? bin kırk gram. Hepsini topladığımda ne yapıyor burası? iki bin gram. iki bin gram kaç kilogramdır? iki kilogramdır. Bize zaten istediği şey o. Kaç kilogram elma aldı? Cevabımız Adana oldu ve devam ettik. Semiha mavi ve sarı renkli boncuklar kullanarak e, kolye yapıyormuş. Kolye her defasında dört mavi üç tane sarı boncuk diziyormuş. dört tane mavi üç tane sarı boncuk diziyormuş. E, dizme işlemine, işlemine mavi boncukla başlamış ama sonra burada sarı boncuklarla bitiriyormuş. kırk sekiz tane sarı boncuk varsa şimdi üç sarı eşittir kırk sekiz ise buradan on altı tane şöyle üçlü üçlü set koymuştur değil mi? En sonda sarı olduğu için mavilerden kaç tane olması gerekiyor? on beş tane. E, mavilerin her birinden de dörder tane dizdiği için on beş çarpı dörtten altmış tane mavi boncuk kullanacağını söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuzda bir G S M operatörü abonelerinden yetmiş beş dakikaya kadar sabit on T L alıyormuş. Sonra da her dakika için yirmi kuruş alıyormuş. yüz yirmi beş dakika konuşan bir kişi ne kadar öder diye sormuş bir kere. on T L yetmiş beş dakika için ödeyecek. Sonra ben bu yüz yirmi beş dakikadan eğer yetmiş beş dakikayı çıkarırsam elli dakika yapar. Bu elli dakikanın her biriyle de neyi çarpmam gerekecek? yirmi kuruşu çarpmam gerekecek. O zaman burası on T L artı şu ikisini çarparsam bin kuruş yaptı. Bu da ne yapar? on T L yapar. O zaman on T L artı on T L'den yirmi T L fatura ödeyebileceğini söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuzun cevabı Adana oldu. Dördüncü sorumuza baktığımızda yukarıda fiyatları verilen ürünlerden altı defter yedi kalem. Şöyle yapalım. altı tane defter, yedi tane kalem, on bir silgi ve üç tane kalem tıraş alan biri ha ne kadar öder? Direkt onu sormuş. altı tane defter alıyorsa altı çarpı sekizden kırk sekiz lira ödedi. yedi tane kalem alıyorsa altı çarpı yediden kırk iki lira ödedi. on bir tane silgi alırsa on bir çarpı ikiden yirmi iki lira ödedi ve son olarak üç kalem tıraş alırsa üç lira ödemiş olacaktır burayı. Hepsini toplarsak doksan, yüz on iki, yüz on beş lira yaptı değil mi? yüz on beş lira yaptı. Cevabımız ne oldu? Denizli.
Beşinci sorumuzda Berna, Cansu, Ece yetmiş dokuz tane cevizi şu şekilde paylaşıyor. Berna yirmi altı tane ceviz alıyormuş. Dur yazalım. Berna yirmi altı tane ceviz alıyor. Cansu Berna'dan üç tane fazla alıyormuş. üç tane fazla alırsa yirmi dokuz tane alır. Yani bu ikisi toplamda kırk dokuz, elli beş tane ceviz aldı. Toplamda neydi? yetmiş dokuz tane ceviz vardı. Ben buradan elli beşi çıkarırsam yirmi dört ceviz kalır. Tabii onu da kim alır? Ece. O yüzden cevabımız beşinci soruda Ceyhan oldu arkadaşlar. Altıncı sorumuzda birinci gişe, ikinci gişe, üçüncü gişe var. Şurası üçüncü gişe. Bunu düzeltelim. Bir postanede yer alan üçüncü gişede müşteriler birden başlayarak ardışık sayılar halinde sıra numarası alıyorlarmış. Belli bir günde bir, iki, üçüncü gişe için sıra numarası alan müşteri sayısı aynıdır. Her birinden x tane müşteri sıra numarası almış olsun. Anlaştık mı? Ondan sonra e, yukarıda numaraları verilen müşteriler işlem yaparken bekleyen birinci ve ikinci gişede bekleyen müşteri sayısı. Şimdi bak toplam x kişi geldiyse bir kere burada bekleyen kaç kişi vardır? X eksi on yedi kişi vardır. İkinci gişede bekleyen ne vardır? X eksi yirmi beş kişi ve üçüncü gişede de x eksi dokuz kişi sırada bekliyor. Adam bize demiş ki birinci ve ikinci gişede bekleyen toplam müşteri sayısı, yani şu ikisinin toplamı üçüncü gişede bekleyene eşitmiş. Bu ikisini topladığımda iki x eksi kırk iki mi yapıyor? E, eşittir x eksi dokuz ise x'i buraya attım. X kaldı. kırk ikiyi buraya attım. dokuzu da çıkardım. Kaç yaptı? otuz üç. X'i ne diye bulduk o zaman biz? otuz üç. Diyor ki postanede bu üç gişe numaralarında toplam kaç müşteri var? Toplam üç x tane müşterim var. üç çarpı otuz üçten diyeceğim ki doksan dokuz tane müşterimiz varmış bizim burada. Sonra yedinci sorumuza baktığımızda üç arkadaş eşit hisseyle otuz bin T L'lik bir araba almak istiyorlarmış. Birinin sekiz bin T L'si olduğuna göre e, bu kişinin payına düşen parayı ödemesi için kaç T L'ye ihtiyacı vardır? Normalde otuz bini üçe bölsem her biri on bin lira ödeyecek ama bu adamın sekiz bin lirası varsa ne kadar paraya ihtiyacı vardır? iki bin liraya ihtiyacı vardır. O yüzden yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. bir avro altı virgül on beş T L olduğu dönemde iki yüz avrosu bulunan kişi kaç T L'si vardır diye soruyor. altı virgül on beşi ben altı yüz on beş bölü yüz diye yazayım. Şununla şunu sadeleştireyim, iki olsun. Nasıl yüz oldu o? Virgülden sonra iki basamak var. Ondalık sayılarda bunları çok güzel anlattık. Siz de dinlediniz ve öğrendiniz diye umuyorum. iki çarpı altı yüz on beş dersek de arkadaşlar ne gelecek buradan? bin iki yüz otuz mu? Aynen, o zaman cevabımıza Ceyhan dedim ve devam ettim.
Bir araç kiralama şirketi aynı model araçların kiralama ücretin, ücretini araçların üretim yılına bağlı olarak aynı model aracının günlük kiralama bedeli bir önceki yıl üretilen aracın günlük kiralama bedelinden altmış T L fazladır diye söylüyor. Hmm. iki bin on dokuz model bir araba aracı dört günlüğüne ya da iki bin on beş model bir aracı on günlüğüne kiralayabilmektedir. Şimdi doğal olarak adam buna X T L veriyorsa arada kaç yıl var? dört yıl var. Buna X artı altmış çarpı dörtten iki yüz kırk lira ödeyecek. Bu aracı X artı iki yüz kırk lira ödeyerek dört günlüğüne kiralayabiliyormuş ama diğerini de on günlüğüne kiralayabiliyormuş X lira ödeyerek. iki bin on dokuz model aracın kiralama ücretini soruyor. Tamam, şu dördü içeri dağıttık. dört x artı dokuz yüz altmış eşittir on x oldu. dört x'ini eğer bu tarafa atarsak ne kaldı? altı x. dokuz yüz altmış eşittir altı x'e her yeri de altıya böldüğümüzde x dediğimiz sayı bizim ne geldi arkadaşlar burada? yüz altmış. Bizden istediği şey ne? iki bin on dokuz model aracın ücreti. O zaman x artı iki yüz kırkı bulmam lazım. Yani yüz altmış artı iki yüz kırk dersem toplamları ne yapacak buranın? dört yüz değil mi? O zaman dokuzuncu sorumuzun cevabı Bursa oldu. onuncu sorumuza baktık hemen. Uğurcan x kilo iken kemerinin tokası dördüncü deliğe takılıyor. Aldığı her beş kilo için bir delik kaymaktadır diyor. Tamam. Birinci deliği kullanırken doksan beş kilo ise şimdi beş kilo verdiğinde, dur görünmüyor bu. Pembeyi alalım. beş kilo verdiğinde ikinci deliğe geçecek ki orada doksan kilo olacak. Burada seksen beş kilo, buraya geldiğinde de seksen kilo olacak. Zaten bizden istediği şey de o arkadaşlar. on birinci soruda doktoru Selim Bey'e yukarıda gösterilen ilaçtan günde üç adet içmesi gerektiğini söylemiştir diyor. Tamam. Ee, Selim Bey altı günün sonunda tabletteki son ilacı da içtiğine göre n kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bak altı gün içiyor, her gün üç tane içiyor. O zaman on sekiz tane ilaç içer. En son n artı bir de bitiyor. N artı bir eşittir on sekiz ise bize n'i sormuş. N ne çıkacaktır? on yedi. Cevabımız da Bursa oldu. on ikinci sorumuzda da şekilde gösterilen üç kutunun içinde üzerinde yazan sayılar kadar bilye bulunmaktadır diyor. Tamam. Ayşen kutulardaki bilyelerin en az kaç tanesini yer değiştirirse eşit sayıda olur diyor. on iki, on sekiz, on beş topladığımda kaç bilye oldu? kırk beş. üç kutuya dağıtacağım. Her birinde on beş lira olması gerekiyor. Bunda zaten on beş var, gitsin. Şuradan üç tane bilyeyi ben buraya atarsam bu on beş olur. Bu da on beş olur. O yüzden ne yapması gerekiyormuş? üç tane bilyeyi yer değiştirmesi gerekiyormuş arkadaşlar dedik. Testimizi bitirdik. Bir sonraki videomuzda dördüncü testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.